İyi akşamlar. Bir Rüyalarınız Hallolsun programına hoş geldiniz bacılarım. Hepinizi kucaklıyorum efendim. Hadi bakalım. Rüyalarınız hallolsun diyoruz ve telefonlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım. Hakan, beni duyuyor musun? Ay benim çok tıtıttırığım geldi. Oo, ay anlasana ayol tıtıttırığım işte. Ay vallahi şimdi burası Ayamana deresi gibi taşıyacak Hakan. Peki tamam, iki dakika daha. Oh. Alo? Buyur bacım, buyur.
Alo? Ha, iyi akşamlar ablacığım.
Rüyalarınız hallolsun bacım, söyle.
Ablacığım, rüyamda ben suların içindeydim. Böyle denize giriyordum. Böyle her tarafım şapur şapur sular içindeyim. Yani böyle kocaman kocaman dalgalar üstüme geliyordu.
Ay! Ay inadına mı yapıyorsun kız? Ay bırak suyu denize ayol, bırak. Ay!
Sonra yağmur yağmaya başladı. Şarıl şarıl. Böyle ben sırılsıklam oluyorum. Her taraf su içinde.
Ay hala yağmur diyor, ıslandım diyor. Ay ya Hakan, ay, ay altımı yapacağım şimdi Hakan. Ay, sevgili seyirciler, beş dakika izin istiyorum ben sizden.
Ablacığım şıpır şıpır damlıyor.
Kız sus! Sulak yerde mi yetiştirdin sen Allah aşkına? Ay! Ay dayanamıyorum. Oh! Hakan, gerek kalmadı artık. Vallahi gerek kalmadı. Sen artık Cafer'i çağır. Ay niye olacak ayol, bez getirecek de ondan. Kız! Telefondaki! Beğendin mi yaptığını ayol? Beğendin mi? Ay kusura bakmayın sevgili seyirciler. Biz bunlara canlı yayın kazaları diyoruz. Evet. Bana bak telefondaki, yok sana yorum morum. Yok yorum morum yapmıyorum sana. Ee, evet efendim, ee, rüyalarınız hallolsun diyoruz ee, ve telefonlarınızı bekliyoruz. Evet, hattımızda birisi daha varmış. Buyur bacım, buyur.
Ablacığım iyi akşamlar.
Kız niye sessiz konuşuyorsun? Kız kocanı yatırdın yoksa beni mi aradın?
Evet abla ya. Rüyamda Kıvanç Tatlıtuğ beni dağa kaçırıyordu. Sonra uyandım.
<laughs> Kız niye uyandın hemen? Baksana ne güzel girmiş çocuk rüyana. Ay vallahi senin yerinde olsam hiç uyanmazdım. <laughs> Vallahi tatlı tuz sabaha kadar rüyandan çıkmazdı. <laughs>
Ay kocamdan korktum abla. Bir duysa hem gerçek hayatta döver hem de rüyamda döver vallahi.
Kız senin için iyi şeyler hissediyorum. Hiç meraklanma. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Çok kısa bir zaman içinde küçücük bir bir şey yaşayacaksın. Böyle bir sıkıntı gibi bir şey.
Deme, sorun mu? Ne zaman abla?
Lan Rabia, sen bu saatte telefonla mı konuşuyorsun kız? Rabia?
Ay kocacığım sen misin?
Yok. Bir başkasını mı bekliyordun? Sen kimle konuşuyorsun bu saatte telefonla, kimle?
Ay hayatım vallahi programı aramıştım rüyam hallolsun diye bak.
Ee, ben seni şimdi bir halledeyim de gör bakayım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Vurma, vurma Kazım.
Gel, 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 gel.
Aa,
Bir tane daha. Gel gel gel, bir tane daha, bir tane daha.
Ay yapma hayatım, yapma.
<laughs> Bir tane daha, bir, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Yapma Kazım lütfen.
Ay o kadına yakın bir zamanda dert var dedik. Dakikası geçmedi kocasından dayak yedi. <laughs> Ay Hakan, vallahi bu rüyaları sallaya sallaya iyice tutturmaya başladım ha. <laughs> Neyse bir tane daha telefonumuz varmış. Alo?
Alo. Ablacığım ben Tuğçe. Hep arıyorum yani ben seni.
Kız sana da hayırlı bir kısmet bulamadık ha vallahi. Kız şu rüyalarında gördüğün birini alıp gitsene. Ayol rüyanda görmediğin kahraman kalmadı. Beyaz atlı prensi gördün. Sarı çuhalı eşeği gördün. Efendime söyleyeyim pembe kaplumbağayı gördün. Ay al da birini git kurtulayım senden kız.
Ay yok abla, bu sefer sorunlar çok büyük vallahi.
Anlat bacım, anlat hallolsun. Heh.
Hani ben geçen ay seni on iki kere aramıştım ya ablacığım. Affedersin ama kol gibi telefon faturası geldi. Ya ben onu nasıl ödeyeceğim ablacığım ya, onu düşünüyorum şimdi.
A, a, alo? A, ay, ay sesinize bir şey oldu galiba. A, alo? Ay hatlarda bir şey var.
Hay babam seni evden atacağım diyordu abla. Abla, alo. Abla, alo. Ya abla ben şimdi ne yapacağım ya? Abla.
<laughs> Hay Allah, hat gitti. Neyse efendim, canlı yayında oluyor böyle şeyler. Evet, e, şimdi hattımızda yeni birisi daha var. Alo?
Alo. İyi akşamlar.
Ay, rüyanız hallolsun efendim. Buyurun, buyurun. Siz söyleyin, ben size derman olayım.
Ablacığım ben rüyamda geleceğimi gördüm. Evet. Şimdi ablacığım ben memur sınavına giriyorum. Sınavı birincilikle kazanıyorum, memur oluyorum. Görülmüş şey değil. Ondan sonra hemen benim atamamı yapıyorlar. Ve gittiğim zaman, görevime başladığım zaman Allah bir ikramiyeler, bir ikramiyeler, alkışlar, ayakta alkışlar, bana pasa ikramiye, paraya para demiyorum abla. Ablacığım derdim tasam yok, sigortam yapılmış. Efendim mesela her memurun layık olduğu bir yaşamı sürdürüyorum. Siz şimdi bunu nasıl yorumluyorsunuz ablacığım?
Kız buna da yorum yapılmaz ki ayol. Senin şeyin açıkta kalmış vallahi. Hadi en iyisi hemen yat. Hiç bozmadan kaldığın yerden rüyana devam et. Sen bu saydıklarını anca rüyanda görürsün kız. Hadi selametle. Rüyanız hayır olsun inşallah. Uy. Hakan e, bana bak. E, benim gene şeyim geldi. E, ha, e, şeye temizlikçiye haber ver. E, bez getirsin Cafer'e. Cafer'e söyle bez getirsin. E, yok yok e, koca bir kova getirsin. E, yanımda dursun. E, ne olur ne olmaz. Evet sevgili seyircilerim. Evet, telefonlarınızı almaya devam ediyoruz efendim. Evet, rüyalarınız hallolsun inşallah. Evet, buyurun.